Şu anda 2015 darbe olmadan önceki psikolojiye geri döndüm. Darbeden önce Gürcistan'a gitmiştim. Çünkü her şeyimi takip ediyorlar. Her yaptığım hareketi takip ediyorlar. Kiminle görüşeceksem oraya konuşlanıyorlar ve görüşeceğim insanlarla orada bölgelerde ortam çar alanı açıyorlar. Ve etrafımdaki insanları direkt işte ya el diziyorlar ya işte akıl diziyorlar ya ortam alanı haline getiriyorlar. 2015'te de bu sebepten dolayı 2015'te 2016 arası Gürcistan'a gitmiştim ve hiçbir iş yapmadan yaşadım. Çünkü yapacağım her şeyi kontrol ediyorlar ve işte neticede gene onların istediği yere çıkacak. Yapacağım şeyler, konuşacağım kelimeler onların söylediği niyetlere dönecek. Yaptığım işler onların niyetlerine dönecek ve hiçbir şey kazanamayacağım ya da söylediğim hiçbir şeyin karşılığını tam olarak alamayacağım. Bu grup İstanbul'dan Erdin, Hazal, Kenan gibi insanlara adam yaptıkları bir grup. Pala Kemal, işte Hayri, bunları adam yapıp etrafıma koydukları bir grup. Yani ne söyleyeceğim sözün, ne yapacağım hareketin hiçbir şekilde karşılığı olmayan bir yaşam biçiminin içerisindeyim. Yani ne yaparsam yapayım bir onların söylediği bir yol var. O yolun dışına çıkamayacak bir yaşam tarzı. O yüzden hareket etmek istemiyorum. Bir şey yapmak istemiyorum. Çünkü Moskova'ya geldiğimden beri de yine aynı şekilde oldu. Yaptığım hiçbir şeyi fark etmedi. Gene aynı bildiklerini yaptılar. <clears throat> Gene aynı hareketlerini yaptılar. Yine değişen bir şeyleri yok.